Merhabalar hocam, ben sunumumda e, akıllı hastane yapılarının Covid on dokuz salgınının çözümünde ne gibi faydaları olabileceğini ele almak istedim.
Akıllı kayıt sistemi, termal kameralar, iklimlendirme, iletişim, ultraviyole ışını e, ve sonuç konularına değineceğim. Dünya hiç beklemediğimiz, aniden ortaya çıkan ve hazırlıklı olmadığımız anlaşılan bir dönem geçiriyor. Aşısı ve ilacı olmayan Covid on dokuz virüsüyle hayatımızda birçok şeyi değiştirmemiz ve geliştirmemiz, sağlık ve ekonomik korunma önlemlerini almamız gerektiğini ortaya koymuştur. Özellikle sağlık sektöründe yaşanan yetersizlik, sağlık ve teknolojiyi vazgeçilmez ve iç içe disipliner olarak algılanarak çalışmalar yapılması gerektiği kanısını oluşturmuştur. Covid on dokuz virüsü çok kolay bulaşabilen bir virüs olup çok ciddi sağlık problemlerine, hatta ölümlere yol açabilmektedir. Covid on dokuzun yanında bireylerin olağan hastalıkları da devam etmektedir ve bu süreçte hastanelerde tedavi imkanı azalmıştır. Hastalar virüsün bulaşıcılığı sebebiyle hastaneye gitmeyi tercih etmemiştir. Hastanelerde çalışan birçok personel de bu sebeple maalesef Covid on dokuz virüsüne yakalanmıştır. Bugün üzerinde durduğumuz akıllı hastaneler, sağlık sektörüne sağlayacağı imkanlar ve tedavi sürecine katkıda bulunmasının yanı sıra virüsün hızlı dolaşımını yavaşlatarak hasta sayısındaki artışı da azaltacaktır. Bu bağlamda sürece birçok yararı olacak akıllı bina sistemlerini hastane yapılarına entegre edebiliriz. Ya da yeni yapılan hastanelerin planlama aşamasında akıllı bina sistemlerini tasarıma dahil edebiliriz. Bu sistemlerden bir tanesi de akıllı kayıt sistemidir. Hasta içeri girdiğinde akıllı telefonundan, cebindeki hastanenin vermiş olduğu akıllı karttan veya uzaktan yüz tanıma sistemleriyle tanınıp resepsiyondaki kişiyle iletişiminde harcadığı zamanı yüzde yetmiş oranında aşağı çekmektedir. Personelle daha az iletişim kurarak en az zaman ile hedefine yönlendirilmek amaçlanır. Daha sonra eş zamanlı olarak hastanın gideceği bölümlere ve o bölümlerde uygulanacak tedavi ya da teşhis işlemleriyle ilgili bilgi gerekli bölümlerin sistemine gönderilir ve otomasyonlar devreye girer. Aynı zamanda hasta akıllı telefonuna düşen bir uyarı mesajı ile hastaneyi uçtan uca telefonunda görebileceği üç D mapping teknolojisinin kullanıldığı bir uygulama indirir. Bu sayede hastanede ulaşmak istediği noktayı hastaya tarif eden bir asistan ile hedeflerine sırasıyla ve kolayca ulaşır. Hasta hastane hakkında akıllı telefonundan emin olmadığı konuyu danışıp ek olarak gitmek istediği hekimin anlık olarak uygun olup olmadığını sorabilir ve eğer sarkan bir randevu varsa haberdar olup hastane dışında bekleme yapabilir. Sıra hastaya gelmeden önce telefonuna bildirim gider. Böylelikle hasta mümkün olduğunca az personelle iletişim kurarak ve hastane içinde daha az zaman geçirecek. Dolayısıyla hem hasta hem personel Covid on dokuz riskini minimize etmiş olacak.
Bu sistemlerden bir diğeri de termal kameralardır. Hastanelerin girişlerine ve hastane içerisine vücut ısısı ölçen termal kameralar yerleştirilerek pandemi hastalarının tespiti hızlandırılabilir. Kızılötesi ışık şiddeti, ısı yayan dokunun sıcaklığı ve doku içindeki kan akışı ile doğru orantılıdır. Foton akışındaki değişimleri ölçülüp analiz edilerek doku içindeki kan akışındaki değişim bulunur ve hastalığın fizyolojisi hakkında bilgi sahibi olunur. Buna ek olarak hasta tedavi alanlarına, yatan hasta bölümlerine ve yoğun bakım ünitelerine de termal kameralar yerleştirilerek hastaların düzenli aralıklarla ateşleri ölçülerek kayıt altına alınması sağlanabilir. Bu şekilde tedavi sürecindeki hastaların durumlarını daha etkin ve düzenli kontrolü sağlanabilir. Ayrıca yine hastane personelinin yükü hafifletilmiş ve pandemi hastalarıyla etkileşimi azaltılmış olur. Bu sistemlerden bir diğeri de iklimlendirme olabilir. İnsanlar deri ve solunum yoluyla havaya sürekli parçacık ve mikroorganizma yayarlar ve hastane ortamında başkalarını hasta etmeden etkisiz hale getirilmelidir. Covid on dokuzun hava yoluyla bulaşması çok uzun süreler havada asılı kalabilen küçük kütleli ve boyutlu parçacık veya aerosollerin solunumu sonucunda ortaya çıkar. Havalandırma, iklimlendirme, hijyenik ortamın sağlanmasının temel bileşenleri arasındadır. Ameliyathane, yoğun bakım, karantina odaları ve benzeri ünitelerde hastaların mikroorganizmalarla temasını engellemek, en aza indirmek, bu ünitelerin hijyenik olmasını, hastanenin her ünitesinde havalandırma ve iklimlendirmeyi sağlamak için uygun akıllı filtreleme sistemleri kurulabilir. Klima ve havalandırmanın olmadığı yerde hijyenik ortam oluşturmak çok zordur. Ortamın içinde sürekli parçacık ve mikroorganizma üretimi vardır. Temiz hava şartlandırılarak hijyenik hale getirilip içeriye verildiğinde partikül ve mikroorganizma seviyesi birim hacmindeki sayıları azaltılarak kontrol altında tutulabilir. İyi tasarlanmış klima ve havalandırma tesisatı ortama sürekli şartlandırılmış temiz havayı sağladığı gibi aynı zamanda ortamın havasını toz, mikroorganizma, koku ve anestezi gazlarından korunmasını sağlar. Hastaların hayatını kolaylaştıracak bir diğer etken de iletişimdir. Hastane içerisinde karantinada bulunan ve aileleriyle görüşemeyen bakım ve yoğun bakım hastalarının bu ünitelerde bulunan kamera sistemleri ile online olarak görüşme yapmaları sağlanabilir. Böylece hastaların psikolojik, psikolojik olarak daha dirayetli olmaları sağlanırken hastalarını göremeyen ailelerin endişeleri giderilmiş olur.
Ultraviyole ışın. Bu süreçte virüsün yayılımını yavaşlatmak için uygulanan fiziksel veya sosyal izolasyon dışında temizlik ve hijyenin de virüslerden korunmadaki önemi çok büyüktür. Kimyasal dezenfektanlar bu amaçla kullanılabilir. Ancak dezenfeksiyon uygulayan çalışanlara hastalığın bulaşması, gözden kaçan noktalar dolayısıyla tam bir temizliğin sağlanamaması gibi riskler söz konusu olmakla birlikte kapalı alanlarda dolaşan havanın dezenfeksiyonu bu şekilde sağlanmamaktadır. Kimyasal temizleme yöntemlerinin bu gibi kısıtlarından dolayı aslında bin dokuz yüz yetmiş yediden beri bilinen ve bin dokuz yüz altıdan beri uygulanan ultraviyole ışıkla sterilizasyon yöntemi bugünlerde tekrardan dikkat çekmeye başladı. Günümüzde Covid on dokuz virüsü ultraviyole ışınla uyarıldığında R N A ve D N A moleküllerinin kimyasında oluşan değişikliklerle virüsün kendini çoğaltma özelliğinin bloke olduğunu ve virüsün bulaşma özelliğinin yok edilebildiğini biliyoruz. Ultraviyole ışınları ile bir hastanede yoğun bakım odaları, servis odaları, asansör kabinleri, koridorlar, birçok kapalı alanlar ultraviyole ışınlarıyla insana ihtiyaç duymadan dezenfekte edilebilir. Ancak ultraviyole ışınlar insan vücuduna ve özellikle gözlere zararlı ışınlar olduğu için ultraviyole ile dezenfekte işleminin insanın olmadığı bir ortamda yapılması gerekiyor. Bu sebeple uygulanacak alanın boş olduğunu tespit ederek ultraviyole ışını ile Covid on dokuz virüsünden arındıran bir sistem tasarlanarak hastane binasına entegre edilebilir. Akıllı bina sistemlerinin hastanelere entegre edilmesi ve yeni yapılacak hastanelerin plan aşamasında akıllı bina sistemlerinin de dahil edilmesi, geleneksel sağlık hizmetlerinin yetişemediği birçok alanda tamamlayıcı olacaktır. Gelişen teknoloji, sağlığa dair uygulamaların gelecekte günlük hayatta daha yaygın kullanılacağını vaat eder niteliktedir. Günümüzde Türkiye'de tam dijital hastane uygulamasından bahsetmek mümkün değildir. Bazı hastaneler dijital hastane konseptlerinin yüzde kırkını kullanmaktadırlar. Uygulamaya bölüm bölüm geçilmektedir ki bu uygulamalar yurt dışında da böyle olmaktadır. Son aylarda dünya çapında yaşanan Covid on dokuz salgını ile hastanelerin yetersiz kalması, acil olarak yeni hastane arayışları ve virüsten etkilenen sağlık personellerinin sayısının hiç de az olmaması gibi sebepler, sağlık sektöründe akıllı sistemlerin daha çok var olması gerekliliğini bir kez daha gün yüzüne çıkarmıştır. Tasarlanacak hastane yapıları ile hem sağlık çalışanlarının yükü hafifletilecek, hem de Covid on dokuz gibi salgın hastalıkların dolaşımı azaltılacak, hem de tedavi süreci hız kazanacaktır. Tüm bunlara ilave olarak maddi olarak da uzun vadede kazanç sağlayacaktır.